Yılların ardından iğrenç maplerden sonra sonunda harbiden O G diyebileceğimiz Cache geri dönüyor. C S ikiye tamamen hazırlanılmış, kötü bir optimizasyonla <laughs> diyebileceğimiz bir şekilde hazırlanmış bir şekilde geri dönüyor. Normal şartlarda anlatıyorum, daha önceden zaten bir sürü kez kanalda yer almıştı Cache'in geleceğinden, neler olabileceğinden, nasıl olabileceğinden ve üç aşağı beş yukarı hype'lı olabileceğim bir durumdu. Ne zaman gelecek, nasıl gelecek kendi fikirlerimi belirteceğim. Daha resmiyette hiçbir şey yok ama yapımcı map'i sundu ve herkes kendi bilgisayarına indirip oynayabilecek. Ben dosyayı da aşağıya bırakırım. İndirmek isterseniz de buradan kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Bildiğiniz cache arkadaşlar. Zaten daha önceden de gelmiştik. Cache'in çok daha büyük gigabaytlı bir map olacağından bahsetmiştik. Görmüş olduğunuz üzere de üç gigabaytlık bir cache var burada. Problemi şu, söyleyeyim. Çok fazla efekt var. Çok fazla büyük bir map. Ve mesela benim F P S'im trenden bile daha kötü çıktı. Onu söyleyebilirim. O yüzden de aslında videonun oyun oynayış kısmını ben değil <laughs> YouTube'dan alıp izleyeceğiz. Fakat genel olarak baktığınız zaman normalde cache için farklı bir planlaması varmış arkadaşlar. F M P O Anomaly ile konuşmuş ve Anomaly de özel olarak demiş ki dayı oğlum sende map var, sen bana map'i ver, bir hype videosu yapalım, güzel olsun, community izlesin demiş. F M P O da demiş ki çoktan ben bir şeyler hazırlıyorum kardeşim, bir şeyler yapmayalım demiş. Ondan sonra aynı günün gecesine map leaklenmiş arkadaşlar. Ve ne F M P O ya da Volcano tarafından, yani map'in iki yapımcısı tarafından leaklenmemiş, başka bir şeyler olmuş ve map bir anda leaklendikten sonra map'in yapımcısı özel olarak map'i sunmak zorunda kalmış. Map güzel mi değil mi, eskisine benziyor mu? Bence neredeyse eskisiyle birebir aynısı. Fakat bilmiş olduğunuz üzere eskisiyle aynısından kastım C S G O versiyonu bir kere remakelenmişti hatırlarsınız. Daha yeşil olmuştu, daha Sovyet dönemi işaretleriyle eklenilmişti. Tam onun gibisinin birazcık daha gelişmiş versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Map güzel mi güzel, neyin yerine koymak istersiniz diye soracak olursanız ben şahsen Mirage görmek istemiyorum. Dusty veya Mirage görmek istemiyorum ama hani gelip Ancient Anubis falan kaldıracaklar. Adım gibi de biliyorum. Sinirlerim birazcık bozulacak. Ne zaman gelir diye soracak olursanız ben şahsen Premier sezon iki olarak bekliyorum ve ikinci majörde açık olacağını da inanıyorum. Fakat ilk majörde, yani Avusturya majöründe bunun yüzde yüz açık olmayacağından emin olabilirsiniz. Ve bencesi şahsen fikrim Haziran ayında Premier'in sezon ikisiyle birlikte bitmesiyle birlikte Premier sezon üçe geçilirken direkt olarak Cache'le birlikte gelecektir. Yüksek ihtimalle Anubis ya da Ancient'ı çıkartırlar. Ha benim ciddi anlamda isteğim Inferno ya da Mirage'ın çıkması ama çıkmayacaklar. Yüksek ihtimalle Anubis ya da Ancient çıkacaktır gibi duruyor benim kendi fikrimce. Şimdi birazcık daha gameplay bazından gidelim. Hem B E S L'in bir videosu var hem de bir H L T V'nin videosu var. Birazcık onları izleyelim. Siz de en azından map'i görebilin. Güzel detaylar var. Güzel bir yeşillendirilme yapılmış. Ben çok beğendim mi? Ben çok beğenmedim. Ben hala da eski cache'in, yani yeşil olmayan E, mavi gri renklerin arasında olan cache'i daha çok seviyordum. Fakat Çernobil'le geçen bir harita olduğu için ve daha günümüze uyarlanılması gerektiği için çok daha mantıklı eskitmelerin yapıldığı, çok daha yeşillendirmenin yapıldığı mantık içerisinde olmuş. Mesela eksikliklerden bir tanesinin mid'de artık Heaven olmadığını görüyorsunuz. C T tarafındaki Heaven'ın olmadığını görüyorsunuz Z tarafındaki. Orası tamamen kalkmış. üç aşağı beş yukarı pencerelerin sistematiği, belli başlı şeylerin sistematiği aynı. Site'lar birebir aynı. Çok fazla alev efekti var mesela şuralarda görebileceğiniz ve ben bunları oyun içinde açtığım zaman şuradaki alev efektleri full artı full animasyonlu duruyorlar ve benim F P S'imi şahsen mahvediyorlar. Ee, herkes tabii ki de benim bilgisayarıma sahip olmayabilir. Ben e, bu şu anki kullandığım bilgisayarda ne var? R beş beş bin altı yüz var. Bir de R T X üç bin elli Ti var. Bu bir laptop. Ufak olarak da alayım ve benim F P S'im bayağı kötüydü. Fakat map her ne kadar Valve tarafından onaylanmış olsa dahilinde official serverlara daha gelmedi. Yani sadece workshop olarak atölyede oynayabiliyorsunuz. O yüzden yüksek ihtimalle bir birkaç tane daha optimizasyon üstüne çekilebilir diye düşünüyorum ve gelecekte daha iyi olur. Yani Premiere'de, Faceit'e, o tarz yerlere geldikten sonra daha iyi olabileceğini görebilirsiniz. Ama normal mesela site'lara baktığınız zaman site'lar genel olarak daha normal duruyor. Görmüş olduğunuz üzere. Animasyonu aynı. Ufak bir bilgi daha vereyim. Simple'ın sticker'ı ya da logosu, grafitisi daha doğru olur. Artık yok ne yazık ki. Ben görmek şahsen isterdim. Onun dışında Vent Room dediğimiz alan bayağı bir değişmiş. Ee, onu olur da gösterirlerse oradan göreceksiniz. Vent Room'da farklı farklı boostlar var. Oyuna bayağı bir boost eklenmiş gibi duruyor. Hem ee, Playground diyorum ben tabii ki de. Herkes farklı diyebiliyor. Reaktör diyebiliyor. Ee, şimdi gösterecekler mi bilmiyorum. Göster <laughs> göstermelerin üstünde konuşacağım fakat birazcık daha sinematik gitmiş. A site tamamen ve tamamen aynı. Squeaky dediğimiz alanın kapısının tasarımı değişmiş. Onun dışındaki forkliftlerin yerleşimi, smoke'ların, her şeyin gidişatı aynı. Main aynı. Çok büyük bir farklılık yok. Hani map'lerin e, olduğu ve olmadığı yerler tamamen ve tamamen aynı olarak duruyor. Benim bahsettiğim kısım aslında burasıydı. E, burada baya, birkaç tane daha boost eklenilmiş gibi duruyor. E, bunun gameplaylerini Twitter'dan olur da gösterebilir olursam videonun içerisini göreceksiniz. Burada birkaç tane boost var. Normalde cam var hatırlarsınız. Camdan direkt çok rahat bir şekilde bakabiliyorsunuz. Oradaki yere hatırlayan arkadaşlar için konuşayım en azından. Onun dışında güzel bir map olmuş mu? Zaten biz bunun remake'ini C S G O'da gördüğümüz için benim için çok büyük bir sürpriz olmadı. Görmek uzun zamandan beri de görüyorduk zaten. Şurada Squeaky'nin yeni kapısını gördünüz. Burası da Vent Room. Vent Room'da mouse'umu görebiliyorsunuz. Şur, şuradaki yerin üstüne çıkabiliyorsunuz artık ve direkt Vent Room'dan da burayı görebiliyorsunuz. Hoş olmuş. Yani farklı boostlar var map'in içerisinde gibi duruyor. Güzel bir tasarım olmuş ve e, nasıl diyeyim sizlere? Tam tamına kendi örneğimi vereyim mi? Bence Metro Exodus'tan çıkmış gibi bir map olmuş. Ben şahsen oynarken böyle bir beş on dakika bakma fırsatım oldu bu videoyu çünkü ikinci <laughs> kez çekiyorum düşününce. Ve Sanki Metro Exodus oynuyormuş gibi hissettim. C S'den birazcık daha uzaklaştığını düşünüyorum map tasarımı açısından. Ama kötü mü? Kötü değil. Böyle şeylerin olması bence güzel ve bence maplerin gelişmesi ve değişmesi güzel şeyler. Çünkü sürekli her yıl her yıl aynı map'i oynamak bence sıkıcı bir şey. Tabii ki de C S için bence büyük bir map. Cache bence geniş bir map. Aynı Cobblestone mantığında da düşünüyorum. Fakat kötü mü? Kesinlikle kötü diyemem. Ee, burada direkt bir de H L T V'nin yaptığı birazcık daha sinematikten öte gameplay tarzındaki noktamız var. Zaten görmüş olduğunuz üzere çoğu smoke kısımları aynı. Gene tekrardan mid'e boost alabiliyorsunuz. Main'e girdiğiniz zaman buraya pop grafitisi eklenmiş. Sonra main'in tasarımı bayağı değişmiş aslında. Burası main deniliyordu. Sağ tarafa lockers falan filan diyorlardı. Ama tasarım aynı. Sadece böyle renklendirmeler değişmiş. Birazcık daha beton arme olmuş yapılar gibi düşünebilirsiniz. Ama onun dışında direkt A site tamamen ve tamamen aynı. Eskisiyle de karşılaştırdığınız zaman zaten görebiliyorsunuz. Renklendirmeler birazcık değişik, ışıklandırmalar birazcık daha değişik ve daha yeşil, daha eskimiş bir görüntüsü var. Onun dışında plantlenilecek alanlar ve yapılacak noktalar bayağı aynı. Truck gene truck yeri. E, C T tarafı gene C T tarafı. Z birazcık değişmiş. Ben Z'nin değişikliğini çok sevmedim. C T spam güzel duruyor. Ama zaten spam kimin umurunda? Ben dediğim gibi Z'de görmüş olduğunuz üzere boost yok. Ben şahsen onu çok fazla beğenmedim. Z'de boost olmasını tercih ederdim. Burayı anomaliler kendi videolarında üç kişi boost yapmayı denediler. Olmuyormuş arkadaşlar. O yüzden tamamen oranın boost imkanı artık yok gibi duruyor. Onun dışında mid'de birazcık değişiklikler var. Burada e, heykelcikler var ufak. Gene vent kısmımız gene kesinlikle aynı. E, mid'den gene siz boost tarafına atlayabiliyorsunuz kendinizi T tarafına, yani buradaki her mekanik aynı. Atlayabildiğiniz yerden de kastım şu. Anlamadıysanız diye söyleyeyim. Şuradan gelip atlayıp strafe yapıp buraya geçebiliyordunuz mouse hareketimi anladıysanız. Hala da bunlar olabilecek mekanikler, bir problem görmüyorum. Onun dışında B tarafına gidince B tarafta birazcık daha fazla değişiklikler var görmüş olduğunuz üzere tasarımsal olarak ve dediğim gibi daha beton arme yapılmış binalar olduğunu söyleyebilirim. Burası, ben buraya sun diyen var, e, radiation diyen var. Buraya bir sürü bok deniliyor. Ben buraya playground diyordum eskiden, burada salıncak malıncak vardı diye. Fakat şuradaki cam gene klasik olarak kullanabiliyorsunuz. Smoke atabiliyorsunuz, bir şeyler yapabiliyorsunuz. Fakat buranın en güzel noktası şu mouse'umun olduğu yerlere boost yapılabiliyor artık ve buradan iç side'ı kesebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve aynı şekilde iç side'dan da camı boost yapılabiliyor ve buradan buraya kesebiliyorsunuz. Onun dışında map'te çok fazla cam var. Kırılmayan camlar var. Şu sağdaki görmüş olduğunuz camlar kırılmayan camlar arkadaşlar. Smoke geçmiyor, flash geçmiyor, mermi geçmiyor. Hiçbir şekilde geçmiyorlar. Onun dışında klasik e, buradaki cam kırılabiliyor ve kullanılabiliyor.
Onun dışında Ventrum'da bayağı büyük bir değişiklik olduğunu da söyleyebilirim. Dediğim gibi Ventrum'da da boost vardı. Ventrum'un klasik çıkışı aynı ve Ventrum'da da direkt buradaki kaloriferden şuradaki kutuya zıplayıp şuraya zıplayabiliyorsunuz kapının üstüne. Ve buradan venti kesebiliyorsunuz. Ufak tatlı bir şey olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi simple grafitisi yok. Burada klasik olarak tasarım aslında aynı şekilde devam ediyor. Sadece ışıklandırma birazcık daha farklı ve yeşil efekti daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. Ben bu kadar renkli olmasını sevmiyorum. Dediğim gibi bana C S'yi andırmıyor. Bana baya baya ee, bu map tasarımı metro oyunlarına hatırlatıyor. Fakat bana hatırlattırdığı bir başka şey ise Skins Monkey. Skins Monkey de bilmiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi arkadaşlar. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda beş dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bununla da birlikte gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşe varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bununla da birlikte kalmadan gene hediyeler kısmına girip günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişlere katılabilirsiniz. Peki son fikirlerim nelerdir? Dediğim gibi Premier üçüncü sezonu çıkacağına ben şahsen inanıyorum. Daha erken çıkacağına inanmıyorum. Ama hiç belli olmaz. Hayat bazen sürprizlerle doludur. Belki de hayat ufak bir sürpriz yapar diye de düşünüyorum. Hiç belli olmaz. Ama benim şahsen puanım on üstünden yedi. Ben Mirage yerine oynamayı tercih ederim. Dust iki yerine de oynamayı tercih ederim. Fakat Anubis, Ancient, Nuke tarzı maplerin üstüne koyacağıma ben şahsen inanmıyorum. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ama oynamasını çok özlediğim bir map'ti. O yüzden ilk geldiği anda fazlasıyla oynamayı istiyorum. Umuyorum ki o dönemde Eskişehir'de olurum ki e, daha iyi bir <laughs> bilgisayarla daha mantıklı bir şekilde oynayabilirim. Onun dışında dediğim gibi F P S ufak problemler var. Siz de oynadığınız zaman göreceksiniz. Fakat yüksek ihtimalle official serverlara geldikten sonra map daha düzeltmeler olur diye de düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.